Orta Doğu ve Afrika'dan Avrupa'ya kaçmaya çalışan göçmenler son dönemlerin en büyük insani trajedilerinden birinin aktörleri olmuş durumda. Onlar Almanya, Fransa, İngiltere gibi Batı Avrupa ülkelerinde yeni bir hayat kurma ümidiyle savaş veriyor. Bu savaşa tanık olan ülkelerden birisi de bu kaçış yolu üzerinde bulunan Makedonya. Ülkenin Yunanistan sınırındaki Gevgelija kentinde Sırbistan'a giden bir trende yer kapmak isteyen göçmenler birbirleriyle adeta savaşıyor. Belki de kaderlerini belirleyecek bu arbedenin arasında kalan çocukların korkusuysa gözlerinden okunuyor. Bu sene 120 bin mülteci aldıklarını belirten Macaristan hükümeti ise göçle mücadele uygulamalarını yoğun olarak göç aldığı Makedonya, Sırbistan ve Yunanistan'a da uygulayacağını açıkladı.